Yükselen kovalar, onlar da filozof bence.
Onlar da filozof, onlar tamamen bilim insanları Tuğba'cığım. Yani tamamen benim tabii boş zamanlarımda olduğu kadarıyla ben genelde bilim insanlarını, vefat eden ya da yaşayan bilim insanlarına kadın ya da erkek olarak bakıyorum Tuğba'cığım.
<chuckles>
Gerçekten haritalarında mutlaka bir kova var. Çünkü onlar gerçekten, e, olayın çok farklı bir yönünü, insanlığa yardım etme yönünü, e, ama bunu bilim ve matematikle yapıyorlar. İcatlarla yapıyorlar. Yay bunu daha sezgisel yapıyor. Daha inançlar üzerinden yapıyor. Ama kova tamamen matematik, akıl ve bilim yoluyla bunu yapıyor. Dolayısıyla kovalar da ne yapacaklar? Tabii kovalar da biraz bireyseldir ama topluma karşı çok, e, faydalıdırlar. Kovalar birazcık yaratıcılıklarını artık kullanacaklar. Bir şey mi icat ettiler? Bir fikirleri mi var? Bir sanatla ilgili bir konu mu? Bunları artık bunlardan, bu yeteneklerden para kazanacaklar ve bu para kazanma konusunu gündemlerine alacaklar. Kendi yaratıcılıklarını ortaya koyacaklar. Değişik hobiler bulabilirler. E, onları işe çevirebilirler bu şekilde.